Merhaba sevgili Koç burçları, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere genel açılım yapacağım. Başlamadan önce kanalıma abone olan herkese tekrar yürekten teşekkür etmek istiyorum. Ve biliyorsunuz bunlar genel açılımlardır. Dileyen yükselen Ay ya da Venüs burcuna kontrol edebilir. Başlamadan önce ne yapıyoruz? İyi enerjileri, iyi insanları, iyi cümleleri, pozitif düşünceleri, pozitif enerjileri alıyoruz, kabul ediyoruz. Gerisini ise kendimizden uzak tutuyoruz arkadaşlar. Her zaman bildiğiniz üzere ritüelimizi gerçekleştirdikten sonra başlıyoruz. Şimdi iyi olan her şeyi alıyoruz ve kabul ediyoruz. Koç burcu genel. Koç burcu genel. Koç burcu genel. Evet sevgili Koç burçları, ilk kartlarımıza baktığımız zaman ilk enerji kartımız neymiş? Korku içinde sıkışıp kalma kartı ile birlikte Tılsım Dörtlüsü kartı. Zaten korku içinde sıkışıp kalma kartı normal tarot destesindeki kılıç sekizine denk gelir arkadaşlar. Orada da nedir? İnsan işte bu duyguyu hisseden kişi korkudan, işte yapamam, edemem, çaresizim, hiçbir çıkar yolu yok gibi vesaire sebeplerden dolayı zaten kılıçların etrafında gözleri kapalı halde sarılı kalmış kişidir gördüğünüz üzere. Burada da sanki bir kafes, camdan, yani bir şeyin içinde, demirden bir şeyin içinde duruyor ve kendini hapsetmiş gibi gözüküyor ve yine bir bakmama durumu var farkındaysanız. Burada gözü bağlı değil ama bakışlarını indirmiş vaziyette. Şimdi özellikle önümüzdeki günlerde sevgili Koç burçları Kartlardan da anlaşılacağı üzere belli bir takım korkularınızdan dolayı, endişelerinizden dolayı ki genel itibariyle biliyorsunuz kılıç sekizisi ve kılıç dokuzusu aslında insanın kendi kafasında yarattığı ve büyüttüğü korkulardır. Evet, tabii ki bir sebebi ya da altyapısı vardır ama daha çok böyle insanın kendi aslında hani yaradan tarafından verilen o gücünün farkına varamaması, yelkenleri suya indirmesi ve bir an aslında ne kadar muhteşem bir varlık olduğunu unutmasından kaynaklanır arkadaşlar. Kendimizi böyle yapamam, edemem, çaresizim, kurbanım vesaire şeklinde zaman zaman hepimiz bu duyguya hapsederiz. Özellikle bu duyguya hapsetmenizle birlikte sevgili Koç burçları bir konuyla ilgili hareketsiz kalma. Bakın iki resim arasındaki benzerliğe bakar mısınız? Ne kadar çok birbirine benziyor. İkisi de oturuş pozisyonları, kolların hemen hemen oluş pozisyonu vesaire birbirine benzeyen iki tane figürle resmedilmiş. İki farklı destede iki farklı kart arkadaşlar. Ama birbirleriyle çok uyumlanan kartlar. Bu korku ya da işte endişeler, özellikle gereksiz veya büyüttüğünüz endişeler sebebiyle bir konuyla ilgili önümüzdeki günlerde biraz böyle kendinizi kapatma, zaten sıkışıp kaldım, niye harekete geçeyim ki, geçebilir miyim, geçmesem daha iyi, burası daha güvenli, şu sözü söylemeyeyim şimdilik, duygularımı açmayayım şimdilik ya da bu konuyla ilgili yatırım yapmayayım şimdilik gibi böyle bir hareketsiz kalma ve kendinizi güvenlik alanınızda kalma gibi bir durumunuz olabilir. Ben buna bir kart seçeceğim. Evet. Özellikle incinmekten ve kırılmaktan korkup bazı insanlara karşı bir ya da birden fazla kişi olabilir bu. Duygularınızı göstermeme yoluna gidip daha mantığınızla ilişkiler bazında özellikle ya da hayatınızı önemli bir etkeniyle ilgili duygusal kararlar almaktan korkup daha böyle mantıklı olan, bence şu anda güvenli alanda oynamak. Çünkü tekrar o korkuları bana yaşatan şeylere geri dönmek istemiyorum şeklinde daha böyle dediğim gibi duygularınızı geri plana itmeye çalışan, daha mantıklı hareket etmeye çalışan ama aslında içten içe içindeki bu kılıç sekizini bastırmaya çalışan ve bu sebepten dolayı da hareketsiz kalmayı tercih eden bir ruh haliniz olacak önümüzdeki günlerde. İkinci kartımızda Büyük Arkana var. Büyük Arkana çok benzer kartlar, daha doğrusu şöyle söyleyebilirim. Birbirini aslında benzerden ziyade tamamlayan kartlar diyebiliriz. Ve 4 ve 5 ardışık sayılar olarak gelmiş. Bilgelik kartıyla ki bu normal tarot destesindeki Aziz kartıdır arkadaşlar. Yani yüksek rahip kartıdır. Burada da zaten imparator var. Özellikle önümüzdeki günlerde sevgili Koç burçları belki kiminiz için bir önceki konuyla bağlantılı olabilmekle beraber tamamen bağımsız konularla ilgili de olabilir. Bilgeliğinizin artması, yani nedir bu? Yaşam tecrübemiz, sütten ağzımızın yanması, yaptığımız hatalardan ya da yaşadığımız hatalardan ders çıkarmak ve olgunlaşmak. Bakın elinde kitap var, ders çıkarmak, öğrenmek ve bunun vermiş olduğu bilgelikle birlikte hayatımızın özellikle belki kiminiz için genel manasında olabilir, kiminiz için o belli bir spesifik konuyla ilgili olabilir.
Daha kontrolcü, daha dizginlerin elimizde olduğu, yine aynı şekilde duygularımızı biraz daha geri plana itip daha akıl ve mantığı harekete geçirmek istediğimiz bir süreç bekliyor sizi sevgili Koç burçları. Üçüncü kartınız neymiş? Engeller ve meydan okumalar diyebiliriz ve Kupa beşlisi kartı. Renklerin benzerliğine dikkatinizi çekmek isterim. Mor ağırlıklı olarak ve ikisi de 5 ile resmedilmiş, adlandırılmış sevgili Koç burçları. Özellikle duygusal hayatınızla ilgili bakın illa bu bir genel açılım olduğu için direkt olarak tabii ki aşka yormuyoruz ama romantik hayatınızla ilgili olabilir, romantizm ya da tabii ki diğer insanlarla yaşadığınız duygusal ilişkiler, arkadaş ilişkileri, anne baba ilişkisi vesaire. Bir şekilde ama önem verdiğiniz bir şey ki belli ki size kupa beşlisi enerjisi yaşatıyor. Önemsemezseniz kupa beşlisi enerjisi yaşamazsınız. Öyle söyleyebilirim. Bazı duygusal konularla ilgili arkadaşlar önümüzdeki günlerde biraz böyle bir engellerle karşılaşma. Örnek veriyorum, bu bir aşk ilişkisi ise bu ilişki çok fazla sürekli ayrılıyoruz, sürekli kavga ediyoruz ya da sürekli önümüze bir engel çıkıyor. Bu ilişki bu engeller yüzünden işte bak gördün mü en sonunda kaçırılmış bir fırsat oldu. Olmayacak, yürümeyecek, yürümedi, neden böyle oldu, neden bu kupalar döküldü şeklinde biraz böyle bu engeller sebebiyle sınandığınızı, denendiğinizi, bu duygusal konuyla ilgili aranıza belki bazı insanlarla mesafe girdiğini gözlemleyebilirsiniz. Bir ya da birden fazla kişiyle arkadaşlar. Dediğim gibi bu bir genel açılım. Çünkü bak, gördüğünüz üzere sanki bir yol var ama arada bir kırıklık var. Ve burada da kupa beşlisi kaçırılmış fırsat duygusal konularla ilgili. Böyle bir aranıza mesafe girme durumu söz konusu olabilir. Engeller girme durumu söz konusu olabilir. Duygusal durumunuzla ilgili önem verdiğiniz bir kişiyle ilişkinizde. Ve bu durum birazcık sizi endişelendirebilir önümüzdeki günlerde. Dördüncü kartımız neymiş? Yalnızlık kartıyla tılsım ası kartı. Özellikle önümüzdeki günlerde sevgili Koç burçları tılsım ve para ya da eğitim hayatınızla ilgili yeni başlangıçlar yapmak ya da kararlarınızı yeni başlangıçlara sizi itecek kararlarınızı tek başınıza vermek isteyebilirsiniz. Yani bu ne demek? Ben artık yani bir iş yerinde çalışmak istemiyorum. Neden kendi işimi açmıyorum? Ya da ben eğitim hayatımla ilgili artık kararlarımı sadece kendim vermek istiyorum, aileme danışmak istemiyorum gibi. Belki de kimseye danışmadan kendi başınıza karar verdiğiniz şekilde özellikle dediğim gibi tılsım ve para ilgilendiren konularla ilgili yeni bir başlangıç yapma enerjisi içerisinde olabilirsiniz. Böyle bir başlangıcınız olabilir sevgili Koç burçları.
İkinci sıraya bakacak olursak, ikinci sırada neymiş? Umut kartı ile birlikte sihirbaz kartı. Güzel. Bazı konularla ilgili ya da belli bir spesifik konuyla ilgili buna bir kart seçeceğim şimdi. Umudunuzu tekrar nasıl söyleyebilirim? Umudunuzu özellikle diri tutmanız diyebilirim arkadaşlar. Daha böyle hele hele önümüzdeki günlerde umut ışığı biraz daha büyüyebilir. Biraz daha böyle parlak bir hale gelebilir. Bu umudun büyümesiyle belki de evrene göndereceğiniz pozitif enerjiden dolayı olabilir bu. Bu umudun karşılığını bir konuyla ilgili isteklerinizi gerçekleştirme ve oldurma yönünde nasıl söyleyebilirim? Öyle bir sonuç alacaksınız. Şimdi bakalım, onun üzerinden gidelim. Evet, bakın güç. Üstesinden gelemeyeceğiniz düşündünüz ki bu da büyük bir arkanadır, sihirbaz gibi. Üstesinden gelemeyeceğinizi düşündüğünüz bazı şeylerin güçlüklerini arkadaşlar, özellikle umudunuzu, yani şöyle söyleyeyim, bu zamana kadar ben bu konuyla ilgili çok zorlandım, çok zorluk çektim ama asla umudumu kaybetmedim ile birlikte, böyle bir sınav ya da testten geçmenizle birlikte istediğinizi bir konuyla ilgili oldurabilme olasılığınız çok yüksek. Bu umudun size vermiş olduğu güçle birlikte sevgili Koç burçları, bunun meyvelerini sihirbaz kartı ile birlikte, yani bir sihirle, bir mucizeyle birlikte almanız çok olası. Özellikle bu destede, evet bakın burada da var, bütün sihirbazlarda da vardır. Aynı, nasıl söyleyebilirim, İşareti paylaşan aslında iki tane büyük arkana vardır. Onlar da sihirbaz ve bakın güç kartıdır arkadaşlar. İkisinin bunun kafasının üstünde, bunu da kemerine koymuşlar bu sefer. Sonsuzluk işareti vardır. Dediğim gibi bu umudunuzu, belki umutlar tekrar yeşerebilir ama bir şekilde bu umut sayesinde bazı güçlüklerin üstesinden gelip bazı şeyleri oldurabilme imkanınız olacak sevgili Koç burçları. Ama bu adeta hem güç sizden güç talep etmesi sebebiyle hem de sihir nedir? Adeta yoktan var etmektir. Yani zorlu bir durumu 180 derece çevirebilmektir. Bu şekilde bir sihirli bir durum yaşayabilirsiniz. Sondan bir önceki kartımız. Buna baştan çıkartma ya da ayartma diyebiliriz. Temptation kartına 15 numara. Normal tarot destesindeki şeytan kartının da aslında dengi diyebiliriz arkadaşlar bir nevi. Ve kılıç dörtlüsü. Şimdi sevgili Koç burçları, kafanızı karıştıran ya da sizi cezbeden, aslında çok sağlıklı olmadığını düşündüğünüz fakat bir şekilde dediğim gibi düşüncelerinizi, gönlünüzü, arzularınızı her neyse Ya da işte sürekli düşünme durumunuzu, bir türlü o şeyden, enerjiden, enerjinizi alamadığınız, çekemediğiniz, toparlayamadığınız bir etken olabilir hayatınızda. Anlatabiliyor muyum? Örnek veriyorum. Kiminiz için bir alkol alışkanlığı, kiminiz için bir kişi, kiminiz için toksik bir ilişki gibi. Bu kişi ya da ilişki ya da enerjiyle ilgili önümüzdeki günlerde bir takım güzel ve önemli kararlar almak isteyebilir. Bir takım iyileşmeler, rehabilite olma enerjiler içerisine girmek isteyebilirsiniz. Örnek veriyorum, alkol ise bu, ben biraz uzak durayım, şöyle yapayım, böyle yapayım, kafamı toparlayayım, biraz iyileşeyim diyebilirsiniz. Eğer karmik bir ilişki ise, karmik bir insansa biraz yalnız kalayım, işte yine bir şekilde kendimi iyileştireyim ve rehabilite edeyim gibi kendinizi bir sessizlik sürecine, bir iyileşme sürecine bu şeytan enerjisinden kaçmak adına almak isteyebilirsiniz önümüzdeki günlerde. Son kartınızda otorite kartı ki imparator kartı iki kere gelmiş oluyor size. İmparatorun ikisi de 4 zaten bakarsanız. İki kere imparator kartınız gelmiş oldu. Ve tılsım kralı kartı ile birlikte. Şimdi özellikle sevgili koç burçları işinizle ilgili, maddi hayatınızla ilgili, yine tabii ki bir öğrenci vesaireseniz eğitim hayatınızla ilgili olabilir bu. Kiminiz kendi işini kurmak olabilir, kiminiz işini büyütmek manasında olabilir, kiminiz iş yerinde gerçekten böyle otorite figürü haline gelecek bir şekilde hani dikkat çekmek, bir başarı elde etmek, terfi etmek şeklinde olabilir. Kiminiz yoksunluk, para yoksunluğu çektiği durumla ilgili kontrolü hayatında sağlayabilme durumu olabilir. Dediğim gibi tılsımı ilgilendiren konularla ilgili özellikle kontrolün ve gücün elinizde olduğunu hissedeceğiniz, bu durumu, enerjiyi kendinizde tadacağınız ve kontrol sahibi olduğunuz ve kendinizi biraz daha güçlü hissettiğiniz, hatta bayağı bir güçlü diyebilirim. Hem imparator hem tılsım kralı var çünkü. Daha böyle bir kendinizi güvende hissedebilirsiniz. Tılsım konuları ile ilgili önümüzdeki günlerde kiminizin karşısına dediğim gibi iş büyütme gibi fırsatlar ya da fikirler çıkabilir. Evet, bugünlük açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.